Selamlar, ben Mahmut Tanrıverdi. Bugün kafanızdaki şu soruya artık yanıt vereceğim. İnternet sitesi açarak nasıl para kazanılır? Arkadaşlar ben çok uzun zamandır YouTube'da internetten para kazanma videoları çekiyorum ve bu yöntemlerle internet sitesi kurup para kazanmış ya da makale yazarak para kazananlardan çok güzel geri dönüşler alıyorum ve bu geri dönüşleri Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'da bu storyleri attıkça bana bu soru gelmeye başladı. Abi bu adamlar nasıl yapıyor da senin videolarını izleyerek nasıl böyle para kazanıyor? Ben de bir videoda bu işi çözmek istedim. Bu videoyu ilk defa görüyorsan ya da kanalımı ilk defa keşfediyorsan bu video tamamen kişisel bir video gibi olacak. Yani geç yatağına, koltuğuna otur. Bu videoyu seninle konuşuyormuşum gibi dinle. Yani bu bir YouTube videosu gibi olmayacak. Hani reklam vesaire içermeyecek. Tamamen sana kendi bildiklerimi anlatacağım. Konuşacağız, sohbet edeceğiz. Öyle bir video olacak. Şimdi tanımayanlarınız, bilmeyenleriniz için benim kendime ait iki üç tane sitem var. Ben de bu yollarla çok güzel paralar kazandım zamanında. Hatta onlarla ilgili bir tane video yaptım. Kanalımda bulabilirsiniz onu da muhtemelen. Sitelerinden bir tanesi Bar Sokağı arkadaşlar. Şimdi bu siteyi ben kurduğumda ilk amacım para kazanmak değildi. Buradaki amacım benim sadece kendime ait bir sistem olsun. Hem hatıralarım biriksin burada, hem de ne bileyim yani bilgilerimi güncelleyebileyim buradan falan diye düşündüm. Bu siteyi kurduğumda baktım ki ben gerçekten makale yazmayı seviyorum. Bilgilerimi kaydetmeyi seviyorum. Devam ettirdim. Yaklaşık bir yıl boyunca bu siteyi içerik yüklemeye devam ettim. Bar Sokağı dediğimiz site içkiler üstüne bir site. Yani Türkiye'de o kadar da popülaritesi olmayan bir konu. Ya o kadar firmaların ilgi duymayacağı bir konu. Buna rağmen sponsorluk teklifleri çok fazla aldım bu siteden. Sizin de yapacağınız şey şu arkadaşlar. Eğer bir internet sitesi açarak para kazanmak istiyorsanız kendinize böyle bir site yapmanız gerekiyor her şeyden önce. Böyle bir site yapmanız için benim kanalımdan başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Kanalımda zaten nasıl site yapılır diye iki tane farklı video var. Onları koyuyorum videonun sonuna. Onları izleyin, kendi sitenizi kurabilirsiniz. Şimdi böyle bir siteyi kurduğumda dediğim gibi benim para kazanma amacım yoktu ama kazandırdı. Nasıl kazandım? İki farklı yolla kazandım abi. Bir tanesi Google AdSense'e başvuru yaptım, reklam başvurusu. Gözüm biraz korkmuştu çünkü genelde şu söyleniyordu bana: Google AdSense herkese reklam vermiyor. Ben başvurdum, üç aylık siteydi, kırk tane falan içerik vardı. Kabul ettiler. İlk ay çok düşük bir gelir oldu. Dediğim gibi bir tane video hazırladım bununla ilgili, çok geniş, nasıl para kazandım diye miktarını da yazdım. Onu mutlaka izleyin. İlk başta gelirim çok azdı, sonra artmaya başladı. Bir sponsorluk teklifi aldım içki firmasından ve dedim ki ben niye bu reklamlarla uğraşıyormuşum? Sponsorluk geliri kat ve kat daha fazlaydı. Ya tek bir tane sponsorlukla bu işi iki aydır kazandığım parayı çıkarmış oldum. Bu şekilde çok fazla sponsorluk teklifi aldım. Sponsorlukta da bizden ne istiyorlar onu söyleyeyim sana. Atıyorum e, şimdi bu zaten kendi sitem olduğu için kendi içeriklerimi de yayınladım içeride. Atıyorum ben Mahmut Tanrıverdi olarak bir siteye sponsor olmak istedim. Benim içeriğimi paylaşır mısın diye. Adama diyorum ki ben böyle video çektim. Instagram takipçi videosu çektim. Bunu paylaşır mısın sitende? O da geliyor, videomu inceliyor. Bu şekilde metinler halinde yazıyor. Sitesinde paylaşıyor.
Bunun için benim böyle bir siteye ödeyeceğim rakam iki yüz üç yüz T L'dir. Yani tek bir tane içerikte iki yüz üç yüz T L kazanıyoruz. Bilmiyorum yeterince açık anlatabiliyor muyum bu arada? Anlaman çok önemli benim için. O yüzden tane tane anlatmaya çalışıyorum. Videonun altına bana yorumlarda lütfen belirt. Hani yanlış yaptığım noktalar neler bu konuyu anlatırken. Çünkü böyle geri dönüşlere gerçekten ihtiyacım var. Benim için önemli olan seni daha iyi anlaman ve sıkılmaman. Dediğim gibi sponsorluk teklifleri aldım böyle. Birçoğuyla çalıştım. Güzel de paralar kazandık. Sonra tanıtım yazılar teklifleri geldi. Yani bizim sitemizi kendi sitende tanıtır mısın vesaire diye. Hatta kısa bir süre kadar önce de birkaç siteyle benim kardeş anlaşmam vardı. Galiba kaldırdık onları daha sonra. Yani biz onlara yönlendiriyorduk, onlar bize içerik yönlendiriyordu. Böylece bir e, aslında networking oluşturmuştuk. Şimdi bu işlere ilk baktığınızda para kazanmak için bakmayın dostlar. Çünkü site açarak para kazanmak her ne kadar kulağa güzel gelse de gerçekten çok güzel paralar kazandırsa da biraz uğraş isteyen şey. Bana hep şu geliyor. Instagram'dan gelen mesajları değerlendiriyorum bu arada. Abi ben site açtım senin videona uyup gerçekten de güzel bir site oldu. İçerikler ekliyorum ama gelen hiç kitle yok. Haftada bir kullanıcıya geliyor, siteme göz atıyor ya da o da gelmiyor. Arkadaşlar bu iş böyle. YouTube kanalı açtığınızda nasıl olacak sanıyorsunuz? Ben YouTube kanalını ilk açtığımda nasıl oldu sanıyorsunuz? Yani YouTube kanalım var, onda nasıl oluyor sanıyorsunuz? Ben iki aydır düzenli içerik ekliyorum yandaki YouTube kanalıma. Ona gelen izlenme sayısı on yirmi. Pes etmiyorum ama devam ediyorum içerik eklemeye. Çünkü bu tür algoritmaların, Google dediğimiz varlığın algoritmaları böyledir. Google'ın algoritması şunu diyor abi. Sen düzenli içerik eklemeye devam et. Daha sonra ben sana kullanıcı kazandıracağım. Pes etmiyorsun, içerik ekliyorsun. Her zaman bir mottom vardır benim. otuz gün bekliyorsun, içerik ekliyorsun. otuz gün boyunca en az kırk içeriğin olacak. Reklamlardan bu şekilde para kazanmaya başlayabiliyorsun. Vergi konusuna da gelelim mi? <laughs> Çünkü en çok o da soruluyor. Ee, bu işlerin vergisi var mı diye sormanıza bile gerek yok arkadaşlar. Bir işten düzenli olarak gelir elde ediyorsanız onun vergisini ödemek zorundasınız. Google'dan kazandığınız paranın da vergisini ödemek zorundasınız. Bunu ister bir muhasebeciyle konuşun detaylı olarak, isterseniz kendiniz araştırın. Bu işin de vergisi var. Size önerim ne olabilir bu noktada? Eğer çok yüksek gelirler elde etmiyorsanız bırakın AdSense'de biriksin paranız, sonra çekersiniz. Sponsorluktan gelen gelirler düzenli gelir sayılıyor mu? Devlet gözünde bakarsak elbette düzenli gelir sayılıyor. Çünkü oradan bir kazanç sağlıyorsun. Başka bir şeyden bahsetmeyeceğim. Ben kendi adıma konuşuyorum arkadaşlar. YouTube kanalım var benim. üç beş para kazanıyorum. Bu kazandığım paraları vergi olarak gösteriyorum ben. Sanmayın ki ben bunları Kıbrıs'ta yaşadığım için vergiden kaçırıyorum falan, öyle bir durum yok. Ben bunları düzenli olarak vergi olarak gösteriyorum ve bu vergilerimi Türkiye Cumhuriyeti'ne ödüyorum. Gelen sponsorluk paralarını da ödüyorum bu arada. Mesela adam diyelim iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira yollamış. Sponsorluk videosu çekmişiz. Onun parasını da vergi olarak gösterip cash bir şekilde <laughs> ödüyorum devlete. Site açıp para kazanmak güzel ama biraz zaman isteyen şey. Çünkü bir yıl falan emek harcamanız gerekiyor üstünde.
Ee, kendi sitemi gösterdim. Bu arada diğer sitelerimi de göstereceğim size birazdan unutmazsam. Ya site açmak dediğimizde nasıl içerikler üreteceğinizi şöyle örneklerle bir göstereyim size. Çok fazla sohbet olmasın. Böbreklerinizi temizlemek için en doğal beş yöntem diye bir tane içerik hazırlamışım. Ben genelde sağlık konulu makaleler eklemeyi seviyordum. Çünkü bunlar çok sağlam hit alıyordu. Hit dediğimiz şey de gelen ziyaretçi sayısı. Gördüğünüz gibi tavsiyeler verdim. Bir tane içerik üretmişim. Bunun yanı sıra site içi linkleme yapmışım. Ya gördüğünüz gibi eğlenceli bir konu aslında, biliyor musunuz? Bu şekilde bilgi de edinebiliyorsunuz. Mesela limon böbrek temizliği için en başarılı işçi falan diye başlıklar atıp bir içerik üretmişim kendimce. Aslında bu noktada yapacağınız şey kendi ilgi alanlarınıza yönelmek. Çünkü ben ne zaman ki içki konularından çıkıp sağlığa girdim, ne zaman ki cheesecake tarifi vermeye başladım, o zaman bu işten soğudum. Ve uzun bir süredir siteye içerik eklemiyorum. Çünkü bunu artık bir keyif, eğlence olarak, hobi olarak değil artık iş olarak görmeye başladım ve sıkıldım. YouTube'da da aynı şekilde artık YouTube'u tekrar o yüzden bu konulara döndürdüm. <coughs> Şimdi ben bir tane daha video yapmıştım size. Demiştim ki abi e, iMakale diye bir tane site var. Bu arada sponsorlu içerik değil bu. Sponsor olmuyorlar bana. <laughs> İmakale diye bir tane site var. O sitede makalenizi satarak para kazanabiliyorsunuz. Bu hafta onunla ilgili bir tane video çektim bu arada. Nasıl makale satarak para kazanır? Çünkü az önce anlattığım site açarak para kazanmaktı. Aynı zamanda makale satarak da para kazanabiliyorsunuz. İmakale sitesi bunun için en güzel örnek. Ben belki iki yıldır falan iMakale ile çalıştım ve bayağı yüklü miktarda para kazandım iMakale'den. Bir kendi profilime gireyim göstereyim hatta size. Bu arada iMakale bu piyasanın tek sahibi değil. Birçok alternatif var, haberiniz olsun. Yani ben iMakale dedim diye iMakale'ye kayıt olmayın. Şu an bakiyem zaten yetmiş iki T L'ymiş. Bak unutmuşum gitmişim, yetmiş iki T L bakiyem var şu anda. Onu çekeceğim bir ara. Kendi profilime bir gireyim, size göstereyim. Şu ana kadar yirmi dokuz takipçim olmuş bu sitede. iki yüz on puan almışım. on iki tane olumlu, bir tane nötr yorum var. O nötr yorumdaki adamla <laughs> kavga ettik. Olayı anlatayım size bu arada gelmişken, dur bulabilirsem onu. Fena değil, küçük bir hata vardı ancak genel olarak iyi demiş. Aslında güzel bir yorum yapmış ama olay şu abi. Satın alan kişi, yani makaleyi sipariş eden kişi kendini iyi anlatamadı. Ee, çok yüzeysel bir teklifte bulundu. Ben de en iyi şekilde makaleyi hazırlayıp sattım ona. Makalede sorun olduğunu, böyle bir şey istemediğini söyledi. Makaleyi komple sildim, tekrar yazdım, tekrar sattım. Yine beğenmedi. Normalde yapmamam gerekiyor ama üçüncü kez revize ettim. Tekrar düzenledim, tekrar yolladım. O zaman kabul etti. Ve bir de üstüne nötr yorum yapmış. Olumlu bile değil. Ve yani böyle insanlar çıkabiliyor karşınıza. Toplamda yirmi bir tane sipariş tamamlamışım. Bu yirmi bir tane siparişin içinde çok sağlam. Mesela beş bin kelimelik makaleler bile var. O yüzden çok güzel kazanç sağlattı. yüz yirmi sekiz tane de hazır makale satmışım. Kendi yazdığım. Bunları göstermem doğru mu ya da yasal mı emin değilim, o yüzden göstermeyeceğim. Makaleyi nasıl yazıyorsunuz? Onunla ilgili çok güzel bir tane zaten video yaptım. S E O uyumlu makale nasıl yazılır diye. Onu izleyin yeterli abi. YouTube'da binlerce video var. Makale nasıl yazılır falan diye ama hiç kimse Gerçekten bir satıcı için, yani makale satmak isteyen birisi için nasıl makale yazacağını göstermemiş. Ben o videoda gösterdim. Ee, dediğim gibi bu video aslında biraz sohbet niteliğinde olsun istedim. Çünkü sen muhtemelen üniversite ya da liseye giden bir kardeşimsin. Ve bu işlerden para kazanmak istiyorsun ki en doğal hakkın. Şu an Türkiye'de yaşıyorsan zaten ekonomik düzeyini biliyorum senin. Gerçekten çok iyi anlıyorum. Ama sana söyleyeyim, internetten para kazanmak bir hayal değil. Ben zamanında çok uğraştım. Çok hayallerle uğraştım. Ama sonunda gerçek yollarını buldum. Makale satarak çok güzel para kazanılabiliyor. Yeter ki bu işi öğrenin, doğru öğrenin, içerikleriniz kaliteli olsun ve sizden ricam kanalıma abone olun ki yeni içerikler paylaştıkça ben haberiniz olsun. Bu bence en önemli detay. Bu videoyu daha fazla da uzatmak istemiyorum. Umarım keyif almışsındır. Sana elimden geldiğince bildiğim şeyleri öğretmeye çalıştım. Hepsi bu kadardı. Kendine çok iyi bak. Şimdi hoşça kal. Bay bay.